Sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir alım satım stratejisinden bahsedeceğiz. Bildiğiniz gibi teknik analiz eğitim serimizin artık formasyonlarla birlikte sonuna geldik. Bundan sonra artık öğrendiğimiz indikatörleri, öğrendiğimiz formasyonları ve öğrendiğimiz stratejileri kombine ederek doğrudan alım satım stratejileri bulacağız. Ve hocam biz bu 50 videoyu izledik ama elimize ne geçti? Nasıl para kazanacağız sorusunun cevabını işte önümüzdeki 3-4 video, 5 video içerisinde bulabilecek olacaksınız. Geçmişe dönük attığımız 4 videoda da bunları zaten görmüş oldunuz. Bu kadar emeğinizin, izlediğiniz 50 videonun, aldığınız notları, emeğini, para kazanma kısmını işte burada şimdi sizlerle birlikte görmüş olacağız. Daha önce attığım stratejiler daha fazla 4 saatlik, günlük, 8 saatlik, 12 saatlik marjlarda çalışıyordu. Yani şöyle grafik saatimizi aldığımız zaman daha fazla 4 saat, 8 saat, 12 saat ve günlükte çalışan stratejilerdi. Yorumlarda daha fazla kısa trade yapanları da gördüm. Çünkü çok fazla şekilde daha kısa zaman dilimlerinde çalışan stratejileriniz var mı yazılmış. Ve tabii ki bunları da sizlerle şimdi paylaşacağım. Kısa vadedeki işlemlerin daha fazla risk teşkil ettiğini lütfen unutmayın. Bu konuda sizi tekrar bilgilendiriyorum. Orta uzun vadede, yani günlükte 4 saatlikte 8 saatlikte yaptığımız işlemlerin gün içerisindeki alım satım trade'lerimizden çok daha az riskli olduğunu, yani bu işlemin daha riskli olduğunu belirtmek isterim. Şimdi sizlerle beraber teknik analiz eğitim serimizin ekmeğini yemeye, para kazanma stratejilerini öğrenmeye geçebiliriz. Emin olabilirsiniz ki bu stratejileri onlarca lira, yüzlerce lira belki de para verdiğiniz Udemy vesaire eğitim setlerinde bulamazsınız asla. Bu yüzden sizlerden sadece ücretsiz olarak bu eğitimlere destek olmak için kanala abone olmayı, zil bildirimini açmayı ve beğeni butonlarına basmayı rica ediyorum. Haydi başlayalım. Buradaki stratejimiz gördüğü gibi çok karmaşık gözüküyor ama aslında o kadar karmaşık değil. Şimdi göstereceğim sizlere. Göstergeleri önce bir kaldırıyorum. Tekrar göstergelere geliyorum. Buradan ilk atacağım indikatörüm medyan, ikinci atacağım indikatörüm hareketli ortalama, üçüncü atacağım indikatörüm ise ADX. Yani bize burada trendin gücünü söyleyen indikatör. Bakın şu yükseliş demek grafik yükselecek demek değil. Düşüş grafik düşecek demek değil. ADX indikatör, teknik analiz eğitim serisini izliyorsanız zaten biliyorsunuzdur ama ADX indikatörü trendin gücünü söyler. Düşüş trendinin de yükseliş trendinin de gücünü söyler bize. Tamam. Şimdi hemen geldim. Daha fazla kısmına tıkladım ve üzerine bir indikatör ekleyeceğim. Buraya moving average ekleyeceğim. Yani normal hareketli ortalama. Bakın üstel değil, hacim ağırlıklı değil. Düz hareketli ortalama ekliyorum. Hemen şöyle ayarlarına geleceğim. Bunun stilini şöyle bir tık kalınlaştırıp yeşile alacağım. Tamam, çok güzel buraya kadar. Hatta şöyle bir tık düşürebilirim. Burada girdi olarak 9 günlük ve 7 günlük çok iyi çalışıyor. Ben bugün 9 günlüğü kullanacağım. ADX 14 periyotta çalışıyor. MFI 14 periyotta çalışıyor. Hacim ağırlıklı hareketli ortalamamıza geldiğimiz zaman stil kısmına geçiyoruz. Bunu ben siyahta kullanmayı seviyorum. Şöyle bir kalın veya bir daha kalın, ikisinden birini seçebilirsiniz. Ben şöyle seçeceğim en kalın olanını. Girdilere geldiğimiz zaman bakın hacim ağırlıklı hareketli ortalamada neyi görüyoruz? 20 periyot. Biz eğitim serilerimizde de söylediğimiz gibi artık işin mantığını öğrenmeyi ve kendiniz de bu stratejileri bulabilmeyi sizlere öğreteceğim önümüzdeki 1-2 video içerisinde.
Burada indikatörlerin kombine çalışabilmesi için günlük değerleri çok önemli. Bakın şimdi ne görüyorum ben? 14 günde çalışan bir medyan görüyorum. Hacim ağırlıklı hareketli ortalamada ise 20 yazıyor. Benim burada güvenli sinyal seviyelerim 17, 16, 15'ler güvenli olacaktır. Nedenine geldiğimiz zaman açıklayacağım sizlere. Dediğim gibi bu stratejileri kendiniz bulmanızı sağlayacak eğitim videolarını açıklayacağım. Şimdi 17 uzunluğu aldım. Şu anda sonuçta bir strateji gösteriyorum size nasıl alım satım yaptığımızı. 1 saatlik grafikte kullanabilirsiniz. 30 dakikalıkta kullanabilirsiniz. 5 dakikaya kadar kullanabilirsiniz. Bir diğer soru, hocam ben anlık veriyi göremiyorum. Şimdi daha önceki stratejilerimiz günlük olduğu için onlar da çok fazla anlık görmenize gerek yok. Yani 15 dakika gecikmeli görseniz de bir sıkıntı yaşamaz. Tekrar bildiriyorum. Diğer eğitimlerimizde, diğer stratejilerimizde 4 saatlikte çalışırlar. 2 saatliğe kadar hatta çalıştıklarını görebilirsiniz. Yani sadece günlükte gösteriyorum diye günlük değil. Bunu da 1 saatlik grafikte gösteriyorum diye 1 saat değil. 30 dakikada da 15 dakikada da 10 dakikada da 5 dakikada da iyi çalışır. Daha ötesi biraz daha scalping'e giriyor. Şimdi 1 saatlik grafiğe geldim. Kaç tane indikatörüm var? 4 tane. Ne sinyali alacağım? 1. Medyandan yeşil sinyali. Hepimizin bildiği gibi medyan güzel al sat veriyor ve medyanın yeşil sinyalini kullanıyorum. 2. Hacim ağırlıklı hareketli ortalama, yani şu siyahla gördüğüm kısmın üstüne atmasını istiyorum. 3. Burada ADX indikatörünün gücünün artmasını istiyorum. İşleme girmek için de normal seviyelerin 30'un üzerine çıktığı yerleri bence işlem almalısınız. 30-35 üstüne çıktığı yerlerde ve tabii ki kendi hareketli ortalamasının üzerine çıktığı yerleri değerlendirmelisiniz. Ben şöyle medyanın yan grafiklerini kaldıracağım ki gözümüzü kamaştırmasın diye şuraları kaldıracağım. Hadi bunlar kalsın yine de şu alt band üst bandı tamam, çok daha sade bir grafiğe ulaşmış oldum. Şimdi gelelim şöyle bir grafiğimizi sıfırlayalım bakalım. Ben sağ tarafta neye bakıyorum? İlk önce bir medyan al sinyali vermiş mi? Evet, şurada vermiş. Burada verdiği medyanın al sinyalinde hacim ağırlıklı hareketli ortalamanın üzerine atmış mıyım? Evet, atmışım. Peki burada ADX indikatörüne baktığım zaman trendin gücü artmış mı? Gördüğümüz gibi çok ciddi bir trendin gücünün arttığını göremiyoruz. Bu gibi durumlar daha anlık, özellikle de daha fazla 10 dakikalıklarda kullanacaklar için daha önemli olacaktır. Bu yüzden benim burada eğer hareketli ortalamamın altına geçemiyorsam bu benim için sıkıntılı bir durumdur. Özür diliyorum, tam tersi, hareketli ortalamamın üzerine geçemiyorsam ADX'te burada işleme girmek için çok mantıklı yerler değildir. Ama şuraları gördüğümüzde bakın trend yavaş yavaş artmaya başlıyor. Burada bir işleme girebilirim. Tekrar söylüyorum, 1 saatliğe kadar da diğer stratejilerimiz yine daha iyi çalışır. Bunlar biraz da 10 dakika, 5 dakika, 15 dakikalıklarda çalışır. Mantığını da anlatayım sizlere. Kısa vadede trade yapmak istediğimiz için burada hızlı bir trend gücü arttırıcıyı görmemiz lazım. Yani ADX'i. Trendin gücünün ani olarak arttığını görmeliyiz ki orada alım satımımızı gerçekleştirip işlemden çıkalım. Burası bizim için çok önemli. Mesela şuraya geldiğimiz zaman ne görüyoruz? Medyan al vermiş, hareketli ortalamanın üzerine atmışız. Yavaş yavaş ADX artık hareketli ortalamanın üzerine çıkmış. Burada doğru seviyeleri ben aslında 30'ların üzerine çıkmasını beklerim. Çünkü 20 bir trend olduğunu söyler, 40 güçlü bir trend olduğunu söyler. 30'lar seviyesi ortalama trendlere sahip olduğunu söyler.
Buralarda işleme girdiğimizde yukarı yönde %8'lik bir marj alıyoruz ki bir saatlik grafikte olduğumuzu unutmayalım. Tekrar böyle bir sinyal aradığımız zaman bakalım nereleri göreceğiz. Evet, şimdi burada satış noktası da önemli bir nokta. ADX ve hareketli ortalamada satış görmüyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi çok kıvrak. Yani sürekli altı üstü altı üstü çok fazla sinyal veriyor. Daha az sinyal almak için moving average'ı 11 günlüğe de getirebilirsiniz. Bu sayede daha net sinyaller alırsınız. Şimdi bu anlamda baktığımda burada nasıl işleme girebilirim? Birincisi, medyanın ben bir al sinyali verdiğini görüyorum. Medyanın al sinyalinden sonra ADX'te de kuvvetli bir alım sinyali oluşuyor. Bakın bu alım sinyali çok kuvvetli çünkü ADX'in ani olarak 17'lerden 30'lara attığını görüyorum. Buradaki hızlı yükseliş, hareketli ortalamasının üzerine geçmesi, burada hacim ağırlıklı hareketli ortalamanın üzerine geçmesi, medyanın al vermesi bizi burada işleme sokuyor. Ortalama %1.80'lik bir kar marjı alıyoruz ki bildiğiniz gibi zaten kısa periyotlarda yaptığımız işlemlerde bu kar marjları oldukça güzel kar marjlarıdır. Çünkü şurada yaptığımız 22 Eylül'de başlıyor, 23 Eylül sabahında bitiyor. Bir günlük bir işlemden %2 almak gayet iyi. Yine bakın medyanın al verdiğini, hacim ağırlıklı hareketli ortalamanın üzerinize geçtiğini ve ADX'in hareketli ortalamayı yukarı yönde kırdığını görüp şu seviyelerden işleme girip yukarı yönde %1.50 alıyorum. Hemen burada bir örnek daha bulmaya çalışalım. Şu aradaki örnekleri de değerlendirebilirsiniz aslında. Çünkü burada da bizim bakın stratejimiz çalışır. Medyan al verdi. Hacim ağırlıklı hareketli ortalamanın üzerine geçtik. ADX ve hareketli ortalama bize yine sinyal verdi. Şurada girdiğimiz işlemden ortalama %0.50 ile şu seviyelerde çıkıyoruz. Bu mumların daha dibinden oluşturmak için mutlaka zaman grafiğimizi yarıya indirmeliyiz ki. Çünkü bu mum aslında yarım saatlik iki mumun birleşmesidir. Siz yarım saatlik mumda bu sinyali aldığınızda bir saatlik marj işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. İşte buralar biraz daha detaya girdiği için özellikle ben diğer 4 stratejiyi, kendi stratejilerimi de paylaştım biliyorsunuz. Teknik analiz eğitim serisi içerisinde. Bunlar biraz daha 8 saatte, 4 saatte, bir günde çalıştığı için işlemleri yakalamak, doğru kar marjları elde etmek sizin için daha kolay olacak ve teknik analizi sizi motive edecek. Şimdi burada gösterdiğim, istediğiniz için gösteriyorum ama kısa vadeli işlemlerde yapılan stratejiler sizi biraz teknik analizden soğutur. Çünkü bir, kesinlikle masa başında beklemeniz lazım. Belki bir gidip çay koyup gelene kadar bile işlemlerde stop olmuş olabilirsiniz. Hele çalışıyorsanız ve mesai aralarında yapıyorsanız neredeyse imkansız. Bir ikincisi, çok yoğun tecrübe gerektirir. Belki bununla ilgili 500 işlem yapmanız lazım. Demo hesaplarda veya kağıt üzerinden. Bir diğer nokta, çok hızlı dengesizlikler gösterebiliyor. O yüzden verileri çok iyi takip etmeniz lazım. Örneğin bir Bloomberg terminali kullanmanız gerekiyor ki verileri göresiniz. Ani bir kriz, ani bir politik veya ekonomik olumsuz gelişme sizi doğrudan stopa götürecektir. Ama günlükte bu böyle olmayacaktır. Bu yüzden teknik analizde çok iyi olduğunuzu düşünmüyorsanız eğer bu stratejileri daha önceki stratejileri kullandıktan sonra ve orada iyi pratik yaptıktan sonra gelmenizi sizlere tavsiye ederim. Şimdi devam ediyorum. Şurada mesela bir işlem gördüm. Medyan al veriyor. Burada hareketli ortalamanın üzerine hızlı bir geçiş var. Aynı zamanda hacim ağırlıklı hareketli ortalamanın da üzerine doğru çıkıyorum. Şurada aldığımı şuralarda %70 ile veya şurada %2 ile realize edebilirim. Yine burada çok güzel bir sinyal görüyorum. Medyan al veriyor. Hacim ağırlıklı hareketli ortalamanın üzerine çıkıyorum. Trendin gücü çok güçlü burada. Şurada aldığım bir al sinyali ortalama %0.87 veriyor. Zaten gördüğünüz gibi saat 15.00 ile Burada ertesi gün 10, yani 5-6 işlem mumu 5-6 saatte %1'ler gayet güzel bu şekildeki küçük analizler için. Şimdi size burada eğer şöyle bir şey gösteren biri olursa buna inanmamamız lazım. Hiçbir strateji bize 20 Ağustos'ta verip 1 Eylül'de sattırmaz. Yani 1 saatlik mumlarda şu trendi takip eden bir strateji olmaz. Bunun stratejisi farklıdır. Daha farklı grafiklerde incelememiz lazım. Biz 1 saatlikte inceliyorsak %3'ün %4'ün üzerinde aldığımız kar marjları bizim bilgimiz dahilinde değil, şansımız dahilinde olmuştur. 1 saatlik grafikler bizlere ortalama %5 maksimum o da kar marjı sunar. Şimdi şurada yine medyanda bir al sinyali, hacim ağırlıklı hareketli ortalamanın üzerindeyim. Aşağıdan da onay geliyor şu seviyelerde. Bakın burada gelen sinyal bizi gördüğünüz gibi ciddi bir zarara sokuyor. Burada işte %1'e yakın bir zarar marjıyla karşı karşıyayız. Bunun nedenlerini incelememiz gerektiği zaman öncelikle tabii çok ani olduğu için konjektürel bir sıkıntıyla karşılaşmış olabiliriz. Endeks bazlı bir düşüşle karşılaşmış olabiliriz. Herhangi bir siyasi veya politik haber bize burada stop ettirmiş olabilir. Eğer ki biz burada biraz daha 1 saatlik ile 4 saatlikte işlem yapıyor olsaydık şu tepeden bile alsak gideceğimiz kar marjı %2 veya %4'ler olacaktı. Çünkü buradaki ani haberin artık düzeltmeleri gerçekleşmiş olacaktı. Bu yüzden dediğim gibi iyi pratik seviyeniz yoksa bu stratejiler biraz zorlar. Evet, devam edelim. Farklı bir hissede, örneğin Türk Hava Yolları hissesinde devam edelim. Bir iki örnekte orada baktıktan sonra stratejimizi sonlandırabiliriz. Örneğin şurada çok güzel bir işlem görüyorum. Medyan al vermiş. Hacim ağırlıklı hareketli ortalamanın üzerine çıkmışım ve ADX de bana onayı vermiş. Şu seviyelerden artık işleme rahatlıkla girebilirim ki grafiğimi 1 saat yerine 30 dakikalığa düşürürsem daha da iyi bir işlem yapar. %7 civarında bir kar marjı alırım ama bu biraz artık zaten Türk Hava Yolları'nın yeni bilançosunun etkisi mesela benim stratejimden de çıkmaya başlıyor yavaş yavaş. Yeni bir örneğe gelelim. Örneğin bakın şurada da çok güzel bir örnekle karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Şurada medyandan bir mordan yeşile dönüş, yani bir al sinyali geliyor. 1-2 gün sonra hareketli ortalamanın üzerindeyiz. Aşağıda bir al sinyali oluşuyor. Şurada aldığım kar marjını ortalama şuralarda %3.9'la satışını gerçekleştirmiş oluyorum. Burada doğru yapmanız gereken şey güzel stop loss belirlemelisiniz ve stop loss için de mutlaka teknik analiz eğitim serimizdeki ATR indikatörünü izlemelisiniz. Bir diğer nokta, kar cebe yakışırı kafanıza koymalı. Daha fazlasında değil, yeteri kadarında gözünüz olmalıdır ve bu yüzden ciddi yerlerde kademeli olarak kar realizasyonu mutlaka yapmalısınız. Hareketli stop kullanabilirsiniz. Eğer bu söylediğim terimler size çok uzak geliyorsa günlük 4 saatlik 8 saatlik stratejilerimizi izlemeli. Bu tip stratejileri iyice pratik yaptıktan sonra öğrenmelisiniz. Çünkü dediğim gibi burası daha riskli bir kulvar olmuş oluyor. Bu aynı şekilde kripto paralarda da iyi çalışır. Örneğin size şurada ne diyelim XRP'de gösterebilirim. Türk borsalarından şöyle çıkıp kripto tarafında da çalıştığını görebilirsiniz. Hemen geçelim. Bakın ilk mesela şurası gözüme çarpıyor. Medyandan bir al sinyali gelmiş. Burada gördüğünüz gibi hareketli ortalamanın üzerine geçilmiş. Al sinyali sonrasında yukarı marjda %4'lük bir kar marjı verilmiş. Burada kripto tarafında biraz daha %5 yerine %7, %8'ler de zorlanabilir.
Ama dediğim gibi çok riskli, yani burada diğer stratejiler gibi hadi zarar marjı bulalım diyemem. Çünkü zarar marjı bulabiliriz. Çünkü çok kısa vadeli alım satımlarda ciddi zarar marjları elde ediliyor. Buradaki amaç %70 oranında bir kar marjı, %60 oranında bir kar marjı veriyorsa, bu güvendeyse tabii ki ilerisi çok daha güzel olacaktır. Diğerine göre, uzun vadeye göre de daha iyi kazandıracaktır. Ama dediğim gibi mesai saatleri içerisinde vesaire böyle ek iş olarak yapayım derseniz bu strateji uygun değildir. Videomuzun ve stratejimizin sonuna geldik. Bu tarz stratejiler ve görmek istediğiniz videolar. Teknik analiz eğitim serisini çünkü birkaç gün sonra artık bitireceğim. Bitirmeden önce şu videoyu da çek, şunu da öğrenmek istiyoruz. Teknik analizde şu kısım eksik kaldı dediğiniz yerler varsa lütfen lütfen yorumlara yazın. Çünkü teknik analiz eğitim serisini bitirdikten sonra artık buraya geri video çekmem. O yüzden şimdi aklınıza takılan herhangi bir konu varsa onu yazın, aşağı kısımda sizlere açıklayayım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanala abone olup beğeni atarak bizlere destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.